Herkese merhaba arkadaşlar. Monte Kripto Kontu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, Binance biliyorsunuz T W T dağıttı airdrop'la. Kişi başı yaklaşık yüz T W T. Ee, bununla ilgili çok soru geldi. Ee, nasıl çekebileceğiyle ilgili. Ee, şöyle aslında kritik bir bilgi. Çünkü Binance dedi ki şu tarihe kadar çekmezseniz hesabınızdan kaybolacak. O yüzden bununla ilgili çok soru geldi. Nasıl çekebiliriz diye ben de bir video hazırlamak istedim. Arkadaşlar Binance T W'leri kime dağıttı? İşte bir tarih aralığı verdi. O tarihte, e, işlem yapanlara dağıttı. T W T'leri zaman zaman dağıtıyor arkadaşlar. Dağıtmaya da devam ediyor. Binance e, yüz T W T'de işte bu dağıttıysa da on beş dolardı. Yani on beş dolar da bence e, güzel para. Yani iyi para. Şimdi e, şöyle bakalım. Şimdi arkadaşlar e, dedi ki on dört ile yirmi bir arası işlem yapan, herhangi bir işlem yapanlara dağıttık dedi. yüz T W T dedi. Şimdi bunu ne zaman kadar çekebilirsin diyor. beş Ocak'a kadar çekmen lazım diyor. Yani bugün yirmi beşi on günün var. on gün içinde çekmen lazım diyor. Ee, T W T Binance Smart Chain ağına çekmen lazım diyor. Önemli bilgiler var ve hani kritik bir hata yaparsanız arkadaşlar para boşa gidiyor. O yüzden biz de adım adım anlatmak istedik bunu. Ee, şimdi arkadaşlar Trust Wallet bir e, şey uygulaması. Ee, ne diyeyim? Cüzdan uygulaması. Mobil uygulamalar da var. App Store'a ya da e, Play Store'a girin. Google'da da var, iPhone'da da var. Trust yazın. Bakın şu solda gördüğünüz uygulama. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar e, bir kurulum yapmanız lazım. Şöyle diyeyim size. E, burada arkadaşlar yeni cüzdan oluştururken şöyle indirdiğiniz ya uygulamayı. Yeni cüzdan oluştur diyorsunuz. Diyor ki bak on iki ifade göreceksin, bunu unutma diyor. Bunu kaydedin arkadaşlar. Bu çok kritik. Bu on iki kelimeyi kaybederseniz cüzdanınıza bir daha erişemezsiniz. Çünkü bu cüzdanlarda arkadaşlar şifre falan yok. Şifre falan olmadığı için de e, bu e, kelimeler sizin keyleriniz. Tamam mı? Bak diyor ki kurtarmak kaybedersen erişemezsin. Tamam diyorsun. Bu on iki kelimeyi ezberliyorsun. İleri ileri diyorsun. Sana bu kelimeler ne diyor? Sırasıyla soruyor ve cüzdanı kuruyorsun arkadaşlar. Yani bu kelimeleri bir yere not etmeniz lazım. Kritik bilgi. Neyse devam edelim. Ee, ardından cüzdanınızı kurdunuz. Cüzdanınız açık diyelim. Tamam mı? Şu şekilde açalım şurayı. Şimdi bu Binance'a gelelim arkadaşlar. Binance'da sağda cüzdan var. Cüzdana tıkladınız. Tamam mı? Burada ee, bak şurada T W T token'ım var benim. Tıklıyorum. yüz T W T'm var diyor. Ne yapacağım? Çekmeye geleceğim. Çekmeye geldim. Adres istiyor. Ne diyor? Binance Smart Chain ağı olması lazım diyor. Tamam. O zaman bizim Binance Smart Chain'i pardon. E, Binance Smart Chain'i açmamız lazım. Yani Binance Smart Chain açmamız lazım. Şimdi buraya geleceğiz arkadaşlar. Al diyeceğiz. Tamam mı? Buraya T W T yazacağız. Bak B E P yirmi diyor. B E P iki diyor. Ee, şimdi bizim ihtiyacımız olan şu en yukarıdaki var ya, Trust Wallet B E P yirmi arkadaşlar. Bu Binance, e, Binance Smart Chain ağıdır. Adresi kopyaladık. Bak sıfır sekiz ile başlar mesela. Hani bilgi olsun diye veriyorum size. Binance Smart Chain ağınız bir tanedir arkadaşlar cüzdanınız. B N B'de de aynı, aynıdır. Tamam mı? Şey pardon bir dakika.
Ee, B N B'nin E R C yirmisi var. Mesela Cream B N B'ye bakalım. Bakın bu da sıfır sekiz. Yani B E P yirmiler bütün coinler için aynı ağa sahipsinizdir arkadaşlar. E T H yazalım. Binance Smart Chain'de var mı emin değilim. Ee, mesela şuna bakalım. Bak bu değil. B E P iki bu. B E P yirmi lazım bize. Mesela şu Ethereum Classic. Bak bu da sıfır sekiz. Yani senin bir tane Binance Smart Chain ağın var. Bütün tokenlar için bunu kullanabilirsin. Tamam mı? Binance Smart Chain özelliği hızlı işlemler, çok düşük transfer ücretleri. Neyse al dedim. Tekrar bir, son bir kez görelim. T V T yazdım. Hani adım adım anlatmaya çalışıyorum. Anlayabilirsiniz diye. Bazı arkadaşlarınız sıkılabilir. Kusuruma bakmasınlar. Burada amaç herkese hitap edebilmek. B E P yirmiye tıkladım. Kopyala dedim. Çıktım şimdi. Binance'a geri geldim. Çekmedeydim. Üste adres yapıştıracağım. Yapıştır dedim. Bak diyor ki seçtiğin ağ Binance Smart Chain ağıdır. Çekim adresini Binance Smart Chain ağını desteklediğinden lütfen emin olun. Okey dedim. Zaten onu yaptım. Maksimum'a geldim. Çekmeye basacağız. Diyecek ki onaylıyor musun? Onaylıyorum. Kod gönder. Ee, Google Authenticator'ü yapıştır dediğin zaman arkadaşlar e, hepsi bu kadar. Yani siz bundan sonra işte kendi şifre, size mailinize bir kod gelecek. Onu gireceksiniz. E, bir de auth kodunuz açıksa onu yazacaksınız. Yani şu an dediğim gibi işte e, yaklaşık on beş dolar falan ediyordu. İlk çıktığında şu anda on üç dolar mıydı? Hafif biraz geriye düştü şey. E, T W T ama yine de hiç yoktan on iki on üç dolar, on beş dolar güzel para yani. Binance bonkör bir şekilde dağıttı. Teşekkür ederiz hani bütün kullanıcılarına. Yani bütün işlem bu kadar arkadaşlar ve T W T'nizi çekebiliyorsunuz. Ee, yani bu videoyu izleyip de Binance'a üye olmayan arkadaşlar varsa da üye olabilir. Aşağıda biz e, komisyon indirimli bir link bırakıyorum size. Üye olmanızı da tavsiye ederim. Bu borsayı ben kullanıyorum şu ana kadar. Hani çok kazandırdı, çok ödül dağıtan öyle bir borsa. Kullanmanızı da tavsiye ediyorum. Ee, bunun dışında arkadaşlar e, benim bu Twitter hesabım. Twitter hesabıma da beklerim sizi. E, şöyle tıkalım. Monte Kripto Kontu. E, birçok çekiliş ödül yapıyorum. Aldığım, sattığım coinleri yazıyorum. Kar edebilecek arkadaşlar değerlendirebilir. Tavsiye ederim. Bakın e, bu işleri arkadaşlar buradan takip edebilirsiniz beni. Bundan sonrasında bir de e, Telegram grubumuzdan bahsedelim arkadaşlar. E, gurur duyarak söyleyeceğimiz Telegram grubumuz var. Arkadaşlar mutlaka buraya bekleriz. Yani bütün sorularınız cevaplanıyor arkadaşlar. Bu konuda birçok bilmeyen arkadaş hani aklınıza takılan şeyler oluyor. Soruyorsunuz. Biz yardım ediyoruz. Ekipteki diğer arkadaşlar yardım ediyor. Gruptaki arkadaşlar yardım ediyor. Buna girin arkadaşlar. Bir de Airdrop M K K kesinlikle katılın. Bol bol kazandı birçok arkadaş buradan. Mesela şurada her anket bir dolar. Ee, işte Yine on dolarlık bir airdrop. Yani şu ana kadar biz burada kazandırdıklarımızı şuradan görebilirsiniz arkadaşlar. Grupta yeni bir üye geldiği zaman bot bir mesaj atıyor. Diyor ki bak kazandırdıklarımız diyor. Oraya girip bakabilirsiniz. Yani şu an bir ay içinde falan elli dolar yakın kazandırdık hiç yatırımsız bir şekilde. Takip edin, tavsiye ediyorum bu e, şeye. Gruplarımıza katılmanızı tavsiye ediyorum. Dostlarım, umarım videom işinize yaramıştır. Bu tarz videoları sizin yararınız için çekiyoruz. Sizden beklediğimiz tek destek nedir? Kanala abone olmanız, e, bildirimleri açmanız, Telegram ve Twitter'a katılmanız. E, ben hem e, size Bitcoin ile ilgili şeyler tanıtacağım, hem altcoin yorumları yapacağım. Fırsatını değerlendirdiğim altcoin'leri paylaşacağım. Onun dışında da işte bu tarz şeyleri konuşacağız. Hani bu tarz şeyleri paylaşacağız beraber. Aynı zamanda airdroplardan yararlanacağız. Yani bunun karşılığı da yaptığınız like'lar, yaptığınız abonelikler bizi motive ediyor arkadaşlar. Umarım videom anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.